Evet arkadaşlar merhabalar. Ben Abdullah Hoca. Bugün sizlerle kampımızın fizik 4. gün sorularını 1 ile 24. sorular arasındaki seçilmiş soruları beraberce çözeceğiz arkadaşlar. Şimdi hemen birinci sorumuza başlayalım. Konumuz arkadaşlar düzgün çembersel, düzgün dairesel hareket. Evet, 4. fizik soruları arkadaşlar. Birinci sorumuz bir virajı dönen arabanın yaptığı bir çembersel hareket sorusu. Sizler için sorumu okuyorum arkadaşlar. Tekerlekleriyle yol arasındaki sürtünme katsayısı, bakın K eşittir 0.1 olan bir otomobil 400 metre yarıçaplı yatay bir virajı kaymadan maksimum kaç metre bölü saniyelik bir hız ile dönebilir diyor arkadaşlar. Hemen bir virajımızı çizelim arkadaşlar sizinle. Bakın bir yatay virajımız olsun. Şurada şekildeki gibi bizim virajı almak isteyen bir arabamız olsun arkadaşlar. Bakın V hızıyla gitsin. Bir M kütleli viraj yarıçapı da eğrilik yarıçapı da arkadaşlar ne olsun? R kadar olsun. Burası da merkez. Arkadaşlar burada cisme etki eden bir ne var? Her zaman merkeze doğru bir merkez kaç kuvveti var. Evet, burada cisme etki eden bir ne varmış arkadaşlar? Merkez kaç kuvveti varmış. O zaman bu aracın yuvarlanmaması için, yani bu virajı güvenle alabilmesi için arkadaşlar merkez kaç kuvvetinin sürtünme kuvvetine eşit veya küçük olması gerekiyor arkadaşlar. Eğer merkez kaç kuvveti sürtünme kuvvetinden eşit veya küçükse araç virajı ne yapabiliyor arkadaşlar? Alır. Ama merkez kaç kuvveti sürtünme kuvvetinden büyük ise arkadaşlar araç ne yapar? Savrulur. Virajı alamaz. Araç savrulur diyoruz arkadaşlar. Şimdi bakın bizden neyi istemiş? Maksimum hızı istiyor. Arkadaşlar biz maksimum hızı nerede elde ediyormuşuz? Maksimum hızı merkez kaç kuvvetinin sürtünme kuvvetine eşit olduğu anda ben maksimum hızıma ulaşırım. Merkez kaç kuvvetim mv kare bölü r ile arkadaşlar. Sürtünme kuvvetim K çarpı mg idi. M'ler burada kütleler birbirine ne yaptı? Götürdü arkadaşlar. O zaman biz buradan maksimum hızı çekersek arkadaşlar kök içerisinde K'da. Evet, K çarpı R çarpı G arkadaşlar. Burada K dediğimiz sürtünme katsayısı, R dediğimiz Yarıçap. Dolayısıyla G dediğimizde yer çekimi ivmesi 10. Değerleri hemen yerine koyalım. K dediğimiz 1 bölü 10 olarak vermiş. Yarıçapımız 400'müş arkadaşlar. G de 10'muş. Tabii bu ne içerisinde arkadaşlar? Kök içerisinde. Onlar buradan gitti. Gerekli düzenlemeler yapılırsa arkadaşlar 20 metre bölü saniye olarak ne yaptık arkadaşlar? Denizli'yi işaretledik. Evet, birinci sorumuzun cevabı neymiş arkadaşlar? Denizli'ymiş. Şimdi istiyorsanız ikinci soruya geçelim arkadaşlar. Evet, ikinci sorumuz yine bir çembersel hareket sorusu arkadaşlar. Sizin için soruyu okuyorum. Sürtünmesi önemsiz ortamda birbirine iple bağlanmış cisimlerden Y cismi düzgün çembersel hareket yaparken X cismi konumunu değiştirmiyormuş. Arkadaşlar bir kere şunda kanaat getirelim. Konumunu değiştirmemek demek ne demekmiş arkadaşlar? Dengede. Evet, X cismi dengedeymiş arkadaşlar. Teta açısı 45 derece. Bakın şuradaki açı 45 dereceymiş arkadaşlar. Ve X cisminin kütlesi 2 kilogram olduğuna göre Y cismine etki eden merkezcil kuvvet kaç Newton'dur diyor. Arkadaşlar burada hemen cisimlere, X ve Y cisimlerine etki eden kuvvetleri gösterelim. Bakın aşağıya doğru burada bir X'in ağırlığı var. Mx çarpı G. Arkadaşlar burada aşağıya doğru bir Y'nin ağırlığı var. Yer çekiminden dolayı cisimlerin bir ağırlığı var. Ve şu düzgün çembersel hareket yaparken arkadaşlar bakın burada bir merkezcil kuvvet. Merkezin burası. Dolayısıyla burada cisme etki eden net kuvvet neymiş arkadaşlar? Merkezcil kuvvetmiş. Ve burada bir ip gerilmesi var arkadaşlar. Bunları dengeleyen bir ip gerilmesi var. Ona da T diyelim. Evet, şimdi gelelim arkadaşlar çözümümüze. X'in kütlesi 2 idi. 2 çarpı 10'dan 20 Newton. Arkadaşlar burada bir ip gerilmesi var. O zaman buradaki ip 20 Newton X cismini taşıyor. Bakın ipi takip ettiğimiz zaman arkadaşlar, ipi takip ettiğimiz zaman buradaki ip de 20 Newton'muş. Evet, bakın bu ikisinin bileşkesi ne olacakmış arkadaşlar? İpi olacak. Yani 20 Newton ipe eşit olmak zorunda. Burası da neymiş arkadaşlar? 45 dereceymiş. O zaman burası ne olur arkadaşlar? 20 çarpı sin veya cos hiç fark etmiyor. 45 yaparsak 20 çarpı sin 45 yerine de kök 2 bölü 2'yi yazarsak arkadaşlar buradan 10 kök 2 olarak Merkezcil kuvvetimizi elde etmiş oluruz. Veya arkadaşlar şu şekilde düşünebilirdim. Bakın kuvvetler arasındaki açı 90 derece ise ve 45-45 ise arkadaşlar şuradaki açılar birbirine eşitse kök 2 katına eşitti. Aynı zamanda 10 kök 2'nin kök 2 katı bakın bize neyi veriyor arkadaşlar? 20 Newton'u verdi. Evet, devam ediyorum. Üçüncü sorumuzla arkadaşlar. Üçüncü sorumuzla devam edelim. Evet, üçüncü sorumuzda ne arkadaşlar? Bir ortalama ivme sorusu. Evet, ortalama ivme sorusu arkadaşlar. Soruyu okuyayım sizin için. O noktası etrafında V hızıyla T periyotlu düzgün çembersel hareket yapan şekildeki cisim K noktasından L noktasına geldiğinde cismin ortalama ivmesini sormuş. Arkadaşlar bu adamcağız ne yapıyor? Düzgün çembersel hareket. Evet, düzgün çembersel hareketimizi yapacak. Evet, şekildeki gibi arkadaşlar hemen şu şekilde K noktasından başladı. Bakın sabit hız büyüklüğü ile, sabit hızla demedim arkadaşlar. Sabit hız büyüklüğü ile dedim. Burası L noktam arkadaşlar. Bu adamcağız düzgün çembersel hareket yapıyor. Şimdi arkadaşlar şurası K noktası desem. K noktasında adamın hız vektörü bu tarafa doğru V iken L noktasında arkadaşlar adamın hız vektörü ne oldu arkadaşlar? Bu tarafa doğru V oldu. Geliyorum arkadaşlar. Bizim ortalama ivme A ort ile gösterdiğimiz vektörel olarak neydi arkadaşlar? Hız değişimi bölü geçen süre. Arkadaşlar ben buradan hız değişimini bulabilir miyim? Tabii ki bulabilirim. Benim hız değişimim neydi? Son eksi ilkti arkadaşlar. Bakın burada vektörel işlem yaparsak L noktasındaki son hız V. Ben bunun ucuna eksi ilk hızı eklersem arkadaşlar, bakın bu iki vektörün aynı yönlü olduğunu ve benim buradaki hız değişimimin 2V olduğunu ne yapabilirim? Yazabilirim arkadaşlar. Geliyorum. Evet, buradaki hız değişimimiz neymiş arkadaşlar? 2V'ymiş. Peki şimdi geçen süreye gelelim arkadaşlar. Periyot neydi? K noktasından başlayıp tekrar K noktasına gelmesi için, yani cismin bir tam tur yapması için geçen süre değil miydi? Ama bu cisim bir tam tur yapmadı arkadaşlar. Bakın dikkat edin. K'dan L'ye gelirken cisim ne yaptı? Yolun yarısını aldı. Yani yarım tur attı. O zaman arkadaşlar K'dan L'ye gelme süresi ne oldu? Periyodun yarısı oldu arkadaşlar. T bölü 2 oldu. O zaman buradan arkadaşlar birinciyi aynen yazar, ikinciyi ters çevirirsek buradan tabii ki 4V bölü T olarak Denizli şıkkını işaretleriz arkadaşlar.
Evet, şimdi dördüncü sorumuzdan devam edelim arkadaşlar. Dördüncü sorumuz bir öteleme kinetik ve dönme kinetik enerjisi sorusu arkadaşlar. Öteleme ve dönme kinetik enerji sorusu. Soruyu okuduğumuz zaman arkadaşlar gayet bir basit bir soru olduğunu zaten göreceğiz. En son buna benzer bir soru 2014 LYS senesinde çıktı arkadaşlar. Bir cismin toplam kinetik enerjisi ne kadardır dedi. Yani öteleme artı dönmesine. Arkadaşlar bir cismin öteleme kinetik enerji formülü neydi? Benim öteleme kinetik enerjim formülüm arkadaşlar 1 bölü 2 mv kare. Yani cismin çizgisel hızından dolayı sahip olduğu enerji. Arkadaşlar peki dönme kinetik enerjimiz neydi? 1 bölü 2 çarpı I çarpı omega'nın karesi. Burada kavramları açıklayacak olursak arkadaşlar I dediğimiz eylemsizlik momenti. Eylemsizlik momenti mr kare ile doğru orantılıydı. Eylemsizlik momenti mr kare ile doğru orantılı. Hatta mr kare diyebiliriz arkadaşlar. İşte küre için başına 2 bölü 5 geliyor. Silindir için 1 bölü 3 geliyor arkadaşlar. Çubuk için 1 bölü 2 geliyor. Onlar sabit olduğu için zaten bir etkisi olmuyor arkadaşlar. Burada omega dediğimiz ise arkadaşlar açısal hız. Çünkü burada cisim bir dönme hareketi yapıyor. O zaman burada bir açısal hızdan bahsedebiliriz. Şimdi bir de şunu bilmemiz gerekiyor arkadaşlar burada. Çizgisel hız neydi? Açısal hızla yarıçapın çarpımıydı. O zaman ben buradan omega'yı çekersem arkadaşlar V bölü R. Buradan arkadaşlar omega'nın karesini alırsam V kare bölü R kare eşitliğini elde edebilirim. Şimdi benden dönme kinetik enerjisini vermiş. 1 bölü 2 çarpı I'nın yerine parantez içerisinde değerini vermiş. 2 bölü 5 çarpı kütlesi M yarıçapı R. Kütlesi M yarıçap R'ymiş arkadaşlar. M çarpı R'nin karesi çarpı hangi çizgisel hızla ilerliyor? Dolayısıyla o zaman bir de burada açısal hızdan bahsederiz arkadaşlar. Açısal hız yerine de V kare bölü R kareyi yazarsam. R kareler birbirini götürür. İkiler birbirini götürürse arkadaşlar. Buradan dönme kinetik enerjisi 1 bölü 5 mv kare gelir. Gerekli düzenlemeyi yaparsak arkadaşlar. Buradan mv kareyi, yani bana bu eşitliği de E vermiş ya.
Bakın dönme kinetik enerjisi ne kadarmış? E kadarmış. O zaman arkadaşlar buradan ne buldum? 5E buldum. Evet, bizden ne istemiş arkadaşlar? Öteleme kinetik enerjisini istemiş. Öteleme kinetik enerji formülümüz 1 bölü 2 m kare değil miydi arkadaşlar? E cinsinden istiyor. Ben burada m kareyi E cinsinden bulmuştum ki 5E. Getirir yerine yazarsam cevabımızı 5E bölü 2 olarak, yani deniz ışıkı olarak ne yaptık arkadaşlar? İşaretledik. Evet, sırada 5. sorumuz var arkadaşlar. Şekildeki gibi 5. sorumuz. 5. sorumuz yine bir kinetik enerji sorusu arkadaşlar. Ama burada şuna dikkat etmeliyiz. Bakın eşit bölmeli bir çubuktan bahsediliyor. Ve bu eşit bölmeli çubukta arkadaşlar, bu eşit bölmeli çubukta O noktası etrafından geçen sayfa düzlemine dik eksen etrafında sabit açısal hızla döndürülmekteymiş. Bu durumda çubuğun uçlarına bağlı X ve Y cisimlerinin kinetik enerjileri birbirine eşit oluyormuş arkadaşlar. Bize X cisminin kütlesini Y cisminin kütlesine oranını soruyor. Bir kere O noktasından geçen bir eksen etrafında döndüğüne göre arkadaşlar. Bakın burada X omega açısal hızıyla dönüyorsa Y de arkadaşlar burada omega açısal hızıyla döner. Bakın bunu şu örnekten açıklayabilirim arkadaşlar. Dünyayı düşünün. Elip bir yörüngede, eliptik bir yörüngede arkadaşlar. Dolayısıyla şurada benim ekvatorda olan bir kişim, burada da kutuplarda olan bir kişim. Dünya kendi ekseni etrafında bir tur attığı zaman arkadaşlar, bakın bu da bir tur atıyor, bu da bir tur atıyor. Bunların açısal hızları farklı değil arkadaşlar. Bu omega ise bu da omega. O zaman buradan şunu diyebilir miyiz? Çubuk kendi ekseni etrafında bir tur attığı zaman X cismi de bir, Y cismi de bir tur atmıyor mu? Eyvallah. O zaman bizim omegamız neydi arkadaşlar? 2pi bölü T veya 2pi çarpı F'ti. Burada 2pi sabit. Frekans, devir, dönme sayılarımız aynı arkadaşlar. O zaman açısal hızlarımız neymiş? Aynıymış. X ve Y cisimlerinin dönme kinetik enerjileri eşitmiş arkadaşlar. Dönme kinetik enerjimiz neydi? 1 bölü 2 çarpı I çarpı omega'nın karesi. 1 bölü 2 aynı. Dönme kinetik enerjiler aynı. Omegalar aynı. Demek ki arkadaşlar X cisminin eylemsizlik momenti Y cisminin eylemsizlik momentine ne olmak zorunda? Eşit olmak zorunda.
Burada eylemsizlik momentinin mr kare olduğunu biliyoruz arkadaşlar. O zaman x'in kütlesi çarpı, bakın ben bunun her birine r dersem arkadaşlar, x'in dönme eksenine olan uzaklığı r'nin karesi eşittir. Y'nin kütlesi çarpı, bakın arkadaşlar Y cisminin dönme eksenine olan uzaklığı ne kadar? 2R. 2R'nin karesi ne yaptı arkadaşlar? 4R kare yaptı. O zaman buradan R kareler birbirini götürürse arkadaşlar x'in kütlesini 4 tane MY olarak elde ederiz. Dolayısıyla getireyim burada 4MY yazayım. Bölü MY. MY'ler birbirini götürürse cevabımız arkadaşlar Edirne şıkkı. 5. soruda. Evet, güzel bir soru arkadaşlar. 6. sorumuzla devam edelim. 6. soruda arkadaşlar yatay konumdaki dairesel bir tabla O merkezli noktasından geçen düşey çubuk etrafında 3 radyan bölü saniye sabit açısal hızla döndürülüyormuş. Dönme ekseninden 1 metre uzaklıkta olan ve 2 kilogram kütleli cismi çubuğa bağlayan ipteki gerilme kuvveti arkadaşlar 14 Newton olduğuna göre cisim ile yüzey arasındaki sürtünme katsayısını soruyor. O zaman arkadaşlar burada şuradaki yüzey ile bakın benim şöyle bir yüzeyim olsun arkadaşlar şekildeki gibi. Buradaki yüzey ile şu cisim arasında bir ne varmış arkadaşlar? Sürtünme kuvveti olacak. Niye arkadaşlar? Çünkü şekildeki gibi bize sürtünme katsayısını sormuş. Demek ki sürtünme katsayısından bahsediyorsak arkadaşlar bir sürtünme kuvvetinin olduğunu söyleyebiliriz burada cisim ile yüzey arasında arkadaşlar. Şimdi cisme etki eden kuvvetleri gösterelim. Bakın şurada bir ip gerilmesi var. Burada bir ip gerilmesi var arkadaşlar. Dışarı doğru bu cismi savurmak isteyen bir merkez kaç kuvvetinden bahsedeceğiz. Ve burada bir de ne var arkadaşlar? Cismin hareket etmesini istemeyen sürtünme kuvveti var. O zaman buradan ip artı sürtünme kuvveti neye eşit? Merkez kaç kuvvetine. Merkez kaç kuvveti mv kare bölü r veya arkadaşlar m çarpı omega kare çarpı r. Kütlemiz ne kadar? Bakın şurada 2 kilogram kütleymiş cismin kütlesi. Kaç radyan bölü saniyelik hızla hareket ediyor açısal hızı? 3. 3'ün karesi 9 çarpı yarıçapım ne kadar arkadaşlar? Düşey ekseni olan, cismin düşey ekseni olan bakın şu uzaklığımızla R'miz ne kadarmış arkadaşlar? 1 metreymiş çarpı 1. Buradan merkez kaç kuvvetini ne bulduk? 18 Newton bulduk.
Arkadaşlar merkez kaç 18 ise ip 14 ise buradan sürtünme kuvvetine ne kaldı canlarım benim? 4 Newton kaldı. Bu da neye eşit? K çarpı mg'ye eşit. Burada mg dediğimiz kütlesi 2, G 10, 20. Buradan sürtünme katsayısını çekersek arkadaşlar 4 bölü 20 yani 1 bölü 5. O da neymiş? 0.2 Bursa şıkkını işaretliyoruz arkadaşlar. Evet, 7. Sorumuzdan ne yapalım arkadaşlar? Devam edelim. 6. sorumuzu çözdükten sonra. Evet, şekildeki gibi 7. sorumuza baktığımız zaman arkadaşlar MX, MY ve MZ kütleli cisimler şekildeki gibi eşit aralıklarla bir çubuğa sabitlenmiş. Çubuk düşey y ekseni etrafında sabit omega açısal hızla döndürüldüğünde cisimlerin açısal momentumları eşit oluyormuş. Evet, burada açısal momentum soruyor arkadaşlar. Yani açısal momentumu benim bilmem gerekiyor o zaman. Açısal momentumları eşit oluyormuş arkadaşlar. Bize neyi soruyor? Cisimlerin kütleleri arasındaki ilişkiyi soruyor arkadaşlar. Evet, cisimlerin kütleleri arasındaki ilişki nasıldır diyor. Canlarım benim, bu çubuk düşey y ekseni etrafında bir tur atarsa X cismi de Y cismi de Z cismi de kaç tur atar? Bir tur. İki tur atarsa iki tur. O zaman arkadaşlar bakın burada X cismi de bir çembersel hareket yapacak. Y cismi de bir çembersel hareket yapacak. Z cismi de bir çembersel hareket yapacak. Ama arkadaşlar biz bunların açısal hızlarına ne diyebiliriz? Evet, bu bir omega açısal hızıyla dönecekse arkadaşlar bu da omega açısal hızıyla dönecek. Ve bu da omega açısal hızıyla dönecek. Bizim açısal momentum formülümüz neydi? L eşittir I çarpı omega'ydı. Açısal momentumlarımız ne? Eşit. Omegalarımız eşit. O zaman arkadaşlar eylemsizlik momentlerimiz yani emre karelerimiz eşit olmak zorunda. O zaman burada yarı çapı büyük olanın kütlesi ne olmak zorunda arkadaşlar? Küçük olmak zorunda. Bakın burada X cisminin yarıçapı ne kadar? R kadar. Düşey dönme eksenine olan uzaklığı. Y'ninkisi 2R kadar arkadaşlar. Bakın bu düşey dönme eksenine olan Z'nin uzaklığı ise 3R. Ne dedik arkadaşlar? Uzaklık büyük, kütle küçük. O zaman burada arkadaşlar en küçük kütle Z'nin, sonra Y'nin, sonra X'in diyebiliriz arkadaşlar. Burada Bursa şıkkımızı doğru cevap olarak işaretleyebiliyoruz.
Evet, geldik arkadaşlar son sorumuza. Sizin için seçtiğimiz kamp sorularından son sorumuz arkadaşlar. 8. sorumuz. Yarıçapları sırasıyla 2R, 2R, R ve R olan KLM kasnakları hareket halinde iken X, Y, Z noktalarının çizgisel hızları, açısal hızları ve merkezcil ivmeleri bunlar arasındaki 1, 2, 3 yargılarından, ilişkilerinden hangileri doğrudur diyor. Arkadaşlar hemen şunu söyleyebiliriz. Biz ilk önce bir çizgisel hızımızı yazarsak arkadaşlar. Çizgisel hızımız neydi? Alınan yol bölü geçen süre. Bu aynı zamanda 2 pi r çarpı f. Açısal hızımız açısal olarak aldığımız yolun geçen süreye oranı. Aynı zamanda 2 pi çarpı f. Bakın buradan çizgisel hızla açısal hız arasında şu bağıntıyı da ne yapabiliyoruz? Yazabiliyoruz. Ve son olarak arkadaşlar merkezcil ivmemiz neydi arkadaşlar? V kare bölü R veya omega kare çarpı R'ydi. Arkadaşlar K kasnağıyla M kasnağı birbirine bağlı. K kasnağı bir tur atarsa M kasnağı iki tur yarıçaplarıyla ters orantılı. Eş merkezli olduğu için bu da iki tur. Bakın L ile M eş merkezli olduğu için iki tur. Arkadaşlar devir sayısı frekans, o da açısal hız. Bu omega ise bu 2 omega, bu da 2 omega arkadaşlar. O zaman bakın X noktası K'da, X'in açısal hızı omega, Y noktası L'de, Y'ninkisi 2 omega, Z noktası M'de, onunkisi de arkadaşlar 2 omega. O zaman buradan Y ile Z'nin açısal hızları birbirine eşit. X'in açısal hızı ise onlardan küçük. Dolayısıyla bu ifadenin yanlış olduğunu ve bakın 3 şıkkın gittiğini ne yapıyoruz arkadaşlar? Görüyoruz. O zaman 1'e bakmamıza gerek yok. Cevap ya Adana ya Denizli olduğu için arkadaşlar. Ama biz yine 1'e bakalım arkadaşlar. Çizgisel hız X ve Z'den bahsediyor. X'in çizgisel hızı omega çarpı 2R. Arkadaşlar Z'nin çizgisel hızı 2 omega çarpı, bakın Z noktasının olduğu kasnağın yarıçapı ne kadar arkadaşlar? R kadar. Ve bunların büyüklüklerinin birbirine eşit olduğunu ne yapabiliyoruz arkadaşlar? Zaten görebiliyoruz. Onda hemfikiriz. Geldiğimiz zaman arkadaşlar merkezcil ivmeye.
Hemen X cismi için yazsam arkadaşlar. X noktasının olduğu kasnak omega'nın karesi çarpı 2R. Arkadaşlar Z kasnağı, Z noktasının olduğu kasnak, M kasnağı 2 omega'nın karesi 4 omega kare çarpı yarıçapımız ne arkadaşlar? R. Bakın burada 2A ise buna ne diyebiliriz? 4A diyebiliriz arkadaşlar. Dolayısıyla X'in merkezcil ivmesinin büyüklüğünün Y'nin merkezcil ivmesinden büyük olduğunu ve cevabın Denizli olduğunu ne yapabiliriz arkadaşlar? Söyleyebiliyoruz. Bakın burada çizgisel hızlar ve merkezcil ivmelerin üzerinde ok işaretleri olmadığı için bizim burada sadece yönlerine dikkat etmemiz önemli. Ama K bu yönde dönerse arkadaşlar sonuçta M de bu yönde dönecek, L de bu yönde dönecek. Sonuçta dönme yönlerimiz aynı olduğu için vektör de olsa zaten yönler aynı olduğu için evet yine eşittir diyebilirdik arkadaşlar. Evet, sizin için seçtiğimiz soruların sonuna geldik arkadaşlar. Umarım sizler için yararlı bir video olmuştur. Bu süreçte evde kalın, sağlıcakla kalın diyoruz ve sunumumuzu bitiriyoruz arkadaşlar.